Günaydın dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu aralar biraz videoları aralıklı verdik. Hem işlerimiz yoğun hem il dışına gidip geliyordum. O yüzden şimdi bugün koyunumuzu bıraktık. Artık daha sonbahar geldi. Bakın aydınlık oldu zaten. Gecikiyoruz artık, daha soğuk da havalar. Gerçi bugün hava yine sıcak da. Ama genellemeye bakınca soğuk olduğu için artık daha geç çıkıyoruz. Gittikçe geç çıkacak ve bir süre sonra yemlemeye düşeceğiz. Ama yemlemeye daha var da biz Ekim başına çu! Artık lan dedim köpekler mi atlayıp geldi? Eşeği daha keçemizi falan yükledik. Öğlenler mesela hayvan yatıyor. Soğuk keçenin içerisinde yatabiliriz. O yüzden keçeyi de yüklüyoruz. Eşek de biraz arsızlaşmış. Sonbahar iyice kuvvetlendi. Çu! Çu! Koş! Çu! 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 El dışında olduğum için babam Reşo'yu biliyorsunuz sadece ben bırakıyorum. Kimse bırakmıyor. 3-4 gündür içeride iyice delirmiş ve bu yüzden mecburen tek bıraktım hareketli. Yanında köpek olursa önüne gelen köpeğe gidip hani zarar vermesinler diye onu tek bırakıyorum artık. Şimdi diğer sürüler de geldi. Onların da köpekleri var. İnşallah boğmazlar Reşo'yu. O da sürüyü bırakmasın. Bırakmıyor gerçi kolay kolay sürüsünü ama. Çu! Çoş! Çoş! Çu! Haydi aşağı! Vallahi yine böyle köpek har gür, boğuş, kavga başladı. Bu da en sevmediğim şey. Şimdi biz... Aa, araba geliyor. Şimdi komşular da eşeği getirip bağlamışlar yola. Bakın şey nasıl dikleşti bozu. Vur. Nereye gidiyorsun ya? Boze çu. Boze çu. İnşallah kaçıp kaçıp gelmez buralara. Çu. <laughs> Çu Boze çu kızım, gelme geri hadi. Hadi kızım hadi. Hadi Bozem. Hadi Bozem. Hadi Bozem hadi kızım. Hadi Bozem hadi. Hadi bu taraftan. Boze şş, şş, Boze bu tarafa. Evet.
Çık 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 çık. Çü. Reşo gitme seni boğarlar oğlum. Çü. Raşo gitme oğlum gel. Yalnızsın bak. Çüt, çü. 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 Yine Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bugün Reşo'yla sürümüze gidiyoruz. Reşo dün evdeydi, babam götürmedi. Biliyorsunuz malzemeleri gidiyor. Hayır, aşağı yok oğlum. Hadi yukarı aslanım. Hadi benim aslanım. Aa, eşeği yükledik de. Yük de sanki dengesiz oldu. İnşallah devirmez ha. Çüş, çüş, çüş yukarı. Vallahi ateş. Kusura bakma sen de götüremiyorum. Sen de Reşo'yu alıp gidiyorsun ortalığa. Bak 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 bak. Şşt, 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 şeytan seni nereden geldin? Bak nereden geliyor bak. Yat orada. Yat orada. Yat orada. Yat orada yat. Yat. Yat orada yat. Hayır gelemezsin sen yavrularına bak. Hadi. Hadi. Şşt, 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 şşt. Şeytan seni. Rüya. Rüya. Raş gitme bir yere oğlum. Reşo. Reşo'm yanlış. Diğer sürü köpekler de koşturarak geliyor. Raşo. Oraya. Roş.
Aş. Arkadaşlar sonunda şimdi size minik reşoları göstereyim. Maşallahınızı alırım. Oy, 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 oy. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şaka yaptım. Tamam, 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 tamam. Saldırıyor direkt. Arkadaşlar biliyorsunuz Ekim ayı geldi. Ekimler başladı. Şimdi arpa buğday ekim zamanı. Bir taraftan da pancarlar çıkıyor tabii ki. Şimdi biz bu sene fazladan yoncaları söktük biliyorsunuz. Turpası hozanla sürdüm, bir daha sürdüm. Tozdan hiçbir şey gözükmüyor. Vallahi düzeliyor mu düzelmiyor mu bilmiyorum ama düzeliyordur herhalde. Şimdi buraları hazırlıyoruz. Mivzerle ekim yapacağız bir de. Arpa ekeceğiz. Bu sene iki arpa, bir tane buğday. Eski tohumlardan, ata tohumlarından arkadaşlar kara kılçık ekeceğiz. Başka. Vallahi bayağıdır video çekmiyorum. Ne konuşacağımı da bilmiyorum gerçekten. Ama düzeltiyormuş ya. Şimdi yeni motorumuza sürümleri yaptık. Motor daha sıkı arkadaşlar. Hani tam istediğim performansta mı değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü hani sıfır motor olduğu için ister istemez bir sıkılık var. Hiçbir şey göremiyorum. Vallahi inşallah düzgün olur burası ya. Şimdi önce bir şey yapıyoruz. Enine gidiyoruz. Daha sonrasında suyuna bir tırmık yapacağım ama şurası çukur kaldı. Diyorum, bu tarla üçgen olduğu için çapraz bitti. Sürümünü yaptım ama zar zor yaptım vallahi. Motor da herhalde açılır diye düşünüyoruz. Biraz daha 200 saate daha yeni geldi. Şöyle şuradan bir daha gidelim. Şu agos ağızları ilk başları düzeltelim. Buralar kır arkadaşlar. Kırlar hep taşlı. Hiç sevmem normalde. Buralarda mesela yonca ekilmez. Yonca ekildiği zaman şu camları hiçbirini görmüyorsunuz. Şu agos ağızlarını iyice düşüreyim de. Aslında drone almamışım. Drone'la çekmek vardı. Havadan daha güzel oldu ama belki gidip alabilirim de yani sırf bu görüntü için gerçekten. Motorun sesi içeri kötü geliyor. Bakın arkadaşlar, bak şimdi şöyle bir şey yapayım. Dışarıdan çok güzel sesi. Ben de buna takılıyorum.
Arkadaşlar şimdi önce kara kılçık eski ata tohumlarından buğdayımızı ekiyoruz. Şimdi Ali'ciğim de motoru getirdi. O log yapacak bizim motorla. Ben de arabayla geldim. Tohumlar fazla diye. Traktörün peşine tohum gezdireceğiz.
Vallahi çuvalı gitti.
<laughs>
Tek freni açsana.
Hoşluk verdi.
Geçenki ayıyı gördün mü attık sana?
Santraldeki.
Ha, oturuyor da Mustafa diye ayıya bak geliyor.
Sen de mi oradaydın? Allah Allah.
Yanındaydım. Bir karartı bir şey geliyor. Bir aha geliyor bak şimdi seyret bak geldi. Öyle kalktı ki. Gitti Saadettin'in amına girdi.
He. Büyük tam o.
Hı.
Oranın ayısı sürekli orada ya. Geçen seneler de orada yatıyordu ya. Hatırlıyor musun? O şeyde yatıyor.
Ha biliyorum orayı.
Hüseyin abinin, Hüseyin abinin o tarafta yatıyor.
Orayı biliyorum.
Ama yüzler olayı güzel aslında. Rahat ha. Sürmek de rahat. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu reçberlik bana göre değil abi. Sevmedim. Ben yonca ekerim 3-4 sene kadar. Ya 3 gündür 4 gündür motor üstüne hışır oldum daha ya.
Oo, sen 3 gündür bir aydır üstündeyiz de.
Yok bana göre değil abi. Ali bu ata tohumu ha. Eski tohum. Şaka yapmıyorum ha.
Buğday ki ya.
He?
Buğday ki.
Ne?
Buğday ki bu arpa marpa değil.
Buğday zaten oğlum kalktı şey lan bu. Kara kılçık.
He, pardon unuttum.
Memo! İki kat ekiyorsun değil mi? He? He?
Bu yonca mı iki kat?
E bu ne? Bu ne olacak bu kadar buğday?
Ben sadece buraya mı gireceksin?
He. Ben çok mu almışım? 7 kot aldım. 8 kot. 7 7.
Çok almışsın.
Vallahi mı? Öbürünü de aşağıda. Keşke ha. Abi çuvalla duruyor.
Öbürünü ver geri gitsin şu an.
Satayım hemen.
Buğda satıyorum kara kılçık.
Hocam bu iki kat
Ben de diyorum iki kat gideceksin. Ne olacak bu kadar buğda? Bitir bunu. Çoğalt kanka.
Memo getir ayarlayı hemen oynayalım.
Çok buğda var ha.
Ya burayı bir kat daha eker yani. O kadar tahsil.
Bence de eker.